Ne dostlardan aldım darbeler, ne de sevgiliden yediğim hançerler beni yıktı. Ben her şekilde ayaktayım. Üç yıl boyunca sevdim. Şiirler yazdım. Her satırında yüreğim vardı. Her kelimesinde aşk, her harfinde tükenmeyen sevgim vardı. Hiç kimse sana olan sevgimi kalbimden sökemedi. Ama sen bir cümleyle sökmesini bildin. Bunca fedakarlığın, sevginin karşılığı bu muydu? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Senin yaşattıklarını elbette unutturacak biri çıkacaktır. Seninle nice güzel hayallerimiz vardı. Uğruna yapamayacağım şey yoktu. Ama olmayınca olmuyor. Zorlamanın bir anlamı yok. Gitmek isteyeni zorla tutamazsınız. Gitmek isteyen önceden hazırlamıştır gideceği yeri. Ancak böyle bir son yakışırdı zaten senin gidişine. Kimse beni yıkamayacak artık. Ben kimsenin beni yıkmasına asla izin vermeyeceğim. Ben her şekilde ayaktayım. Sen de anlayacaksın kalbinde sızı belirdiğinde. Sen de anlayacaksın gözlerinden yaşlar aktığında. Sen de anlayacaksın bir gece yarısı uyanıp kalbinde beliren sızının ne demek olduğunu. Geceleri gözlerine uyku girmeyince sen de anlayacaksın neler yaşadığımı. Ben her şekilde yaşamaya çalışıyorum. Sensiz de yaşanıyor. Sensiz de geçiyor günler. Ben bir şekilde ayaktayım. Ayakta durmayı başarıyorum.